Bu doğal tarifi aşırı kullanmayın. Çünkü saç uzamasını ayda 10 santimetreye kadar hızlandırır. Bugün sizinle paylaşacağım tarif uzun ve güzel saçlara ulaşmanın Çin sırrıdır. Bu yüzden dikkatlice sakladığınızdan emin olun. Bir soğanı soyup küçük parçalara ayırarak başlayın. Soğan saç köklerini güçlendirir ve saç derisinde kan dolaşımını artırarak saç uzamasını teşvik eder. Daha sonra 3 diş sarımsağı soyup küçük parçalara ayırın. Sarımsak saçı güçlendirir ve dökülmesini önler. Soğan ve sarımsak parçalarını bir tencereye koyun, bir çay kaşığı kahve ve bir bardak su ekleyin. Malzemeleri kısık ateşte 4 dakika kaynatın. Karışımı bir süzgeçten geçirin ve Çin mucize iksiriniz hazır. İksiri bir sprey şişesine dökün ve saç derinize bolca püskürtün. Karışımın nüfuz etmesi için saç derinize 2 dakika boyunca masaj yapın. Ardından saçınızı streç filmle sarın ve solüsyonu 2 saat bekletin. Daha sonra saçınızı iyice durulayın. İlk uygulamadan sonra bile etkileyici sonuçlar göreceksiniz. Ancak daha iyi sonuçlar için işlemi haftada 2 kez tekrarlayabilirsiniz. Her gün bir tane güzellik tarifi için hesabımı takip et. Aramıza hoş geldin.